Turkmmo'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Ogücan Erdoğan. Bugün sizlerle birlikte FIFA on altı demosuna bir ilk bakış gerçekleştireceğiz. Evet, gördüğünüz üzere şöyle dörtlü bir menümüz var. Burada da özelleştir menümüz var. Arkadaşlar oyunun en büyük yenilikler, yeniliklerinden biri e, Kadınlar Ligi'nin, yani Bayanlar Ligi'nin, kusura bakmayın, e, oyuna eklenmesi oldu. E, Ultimate Team yenilendi. E, çok fazla yenilik var. Aslında e, oyun içi değil de oyun dışı bir yenilikler var. Mesela e, scoreboardlar falan yenilendi. E, Almanya Ligi'nin, biliyorsunuz Bundesliga Ligi'nin scoreboard'u eklendi televizyondaki. Aynı şekilde İngiltere'nin de öyle. E, İngiltere'nin zannediyorsam vardı ama Almanya'nın yeni olarak eklendi. Daha, e, daha çok galiba bir de e, şu oyuncu antrenmanları değişti arkadaşlar. Oyuncular artık kişisel olarak antrenman yapacak ve siz bunu görebileceksiniz. Bu da çok güzel bir yenilik. Ee, ben fazla konuşmadan isterseniz bir oyunu deneyelim. Oyun içerisinde ne gibi yenilikler var onlara bakalım. Evet, Borussia Dortmund'u alacağım arkadaşlar. Ee, Barcelona ile yapsın bakalım. Evet, gördüğünüz üzere burası da yenilenmiş arkadaşlar. Artık oyuncularımız saha içerisinde ee, gördüğünüz gibi formaları da değiştirebiliyor. Bu da ayrı bir güzellik olmuş. Çok hoş bir teması da var. Gördüğünüz gibi böyle. Ee, eski karanlık temasından çıkmış böyle aydınlık, mavimsi bir çok hoş bir temaya bürünmüş bu oyun. Evet arkadaşlar, kadroyu zannediyorum. Ee, bir Kagawa'yı alacağım şuraya. Tamam, yeterli. Gerçekten teması çok tatlı ya, değil mi? Böyle çok böyle insanı çekiyor ya. Gel beni oyna diyor yani. Şöyle bir oyuna girelim arkadaşlar. Kagawa. Kagawa'ya başladık. Hafif bir donma oldu, o olur. Evet, çok becerikli olduğumu burada da göstermiş oldum. Ama e, gerçekten FIFA'yı iyi oynayan birisiyim. Burada da göstereceğim birazdan. Şimdi şöyle başlayalım. Evet, scoreboard tabii ki de klasik olarak yenilendi sevgili arkadaşlar.
Understandably, we're going to focus on the offensive third, particularly players. He sort of commands that attention, doesn't he?
That ball's his best friend when he receives it, and uh, it's so difficult to get it off him.
Evet, scoreboard'umuz da geldi. Siyah şu anda. E, scoreboard'daki yenilikte ne var?
This is the Borussia Dortmund lineup.
Mesela e, galiba solda sağda bir ışıklanma var, beyaz.
Socrates and Pascal Kokoc start with Mats Hummels in central defence. It's out-and-out attacking influence.
Onu yapmışlar. Şimdi ona gelmeden önce şöyle bir bakalım ne gibi yenilikler var.
Barcelona's lineup here, Marc-Andre ter Stegen starts in goal. Piqué starts with Jeremy Mathieu in central defence.
E, fragmanda gösterdiği kadar arkadaşlar savunmalarda yenilikler yapmışlar.
Ivan Rakitic plays with Iniesta in the middle. Luis Suarez is the lone striker today.
Daha akıllı savunmalar demişler. Yani eskisi gibi hani santradan gidip de adam gol atamayacak umuyorum ki, ama genel itibariyle şu ana kadar benim izlemem, yani şu anda sekiz dakika oldu ama biz şu anda herhalde otuz saniyedir oyundayız veya bir dakikadır.
Marcel Schmelzer.
Ee, FIFA on beşe çok benziyor. Zaten FIFA on beş ile aynı derecede gibi.
Shinji Kagawa.
Ee, yani Biraz üstüne katmışlar ki FIFA on beş gerçekten harika bir oyundu.
Piszczek.
Daha iyi olmuş. Hani, e, her şeyi değiştirmemişler. Mesela, e, biliyorsunuz ki FIFA on üç arkadaşlar çok güzel bir efsane bir oyundur.
And it's Barcelona have got the ball now.
Ama FIFA on dördü gel gelelim ki Atari oyunu gibi gerçekten.
Lionel Messi.
Ya buradan eleştiriyorum o, Konami'yi çünkü bu kadar harika oyundan öyle bir, yani tamam grafik motorunuzu değiştirebilirsiniz ama o kadar da, e, kötü yapmamalıydı oyunu ve maalesef ki ben P E S'i bırakıp FIFA'ya geçtim.
Towards Neymar. Play ball. Gundogan.
FIFA on beşten itibaren FIFA on altı ile birlikte artık oyunları orijinal bir şekilde oynuyorum. Bu arada gol gelecek ve gol.
Very well stopped here.
Gelmedi lan. Gol gol gol.
And they scored in the game.
Aubameyang attı adamı. Çok severim Aubameyang'ı. Ee, gördüğünüz üzere arkadaşlar, gördüğünüz gibi Aubameyang biraz grafikleri de güzelleştirmişler bu arada. Daha güzel taraftar bir kitlesi var.
Goal then for Borussia Dortmund. Well, he was a little disgusted with his defenders.
Bu arada, e, sağ üzerindeki çimlerin, e, cansız olmasının sebebi benim.
They just haven't got his eye there. Good save.
Ben, e, videoları kaydettiğim için, fazla da iyi bir sistemim olmadığı için bu yüzden de, e, çimin arkadaşlar grafik, e, kalitesini düşürdüm.
And that has opened the scoring one nil here.
Bayağı bir düşürdüm.
Ivan Rakitic.
Yoksa oyun grafikleri çok iyi.
Marcel
Onu size belirteyim. Ki geçen seneye göre gerçekten daha iyi canlı bir grafikler var gibi gözüküyor. Aubameyang falan gerçekten çok gerçekçi duruyor.
Piszczek.
Ee, Borussia Dortmund hızlı takım. Şu ana kadar oynadığım kadarıyla iyi de pas yapıyor.
It's Kagawa.
Tam aradığım takım. Bu arada profesyonelde oynuyorum arkadaşlar.
But the passing game, and my word, they're passing it well here.
Ee, normalde dünya klasında oynarım. İşte tanıtım olsun diye böyle şekilde şukurlu oynuyorum.
Aubameyang!
Bu arada güzel.
Well done, the goalkeeper. He's hung on to the ball.
Şutlar güzel. Ee, beğendim. Bu arada en büyük yeniliklerinden biri, e, biliyorsunuz ki arkadaşlar FIFA Dünya, Dünya Kupası ile birlikte, e, şu sprey mevzusu geldi.
Iniesta. On towards Messi.
Faullerde falan sprey sıkıyorlar yani fauller.
It's Kagawa.
İşte o yenilik getirdiler arkadaşlar. Bu oyunda da o var. Bakalım. E, çok merak ediyorum. Aslında bir faul yapsa da biri, e, o spreyi size gösterebilsem.
Gundogan! Brilliant hands. Back.
Evet, genel anlamıyla, e, şu anda oynadığımız kadarıyla FIFA on altının ya FIFA on beşin gelişmiş hali arkadaşlar.
You can see what he was trying to do, but the pass wasn't on. It was a bad ball, as it turned out.
E, yani fazla bir fark yok ama, e, dediğim gibi oyun dışı, yani, e, oynayış dışı daha, daha doğrusu kariyer modlarında yenilikler var, Ultimate Team'de yenilikler var vesaire.
Can't be called Barcelona stopped quite so often as they are by the opposition here. Their style is well defined. A lot of people know about it. They can't always stop it. Very rarely can stop it. But this team are doing a good job on that.
Bu gibi, e, oyunun, e, yani futbol dışındaki yenilikler var.
Barcelona trail. Piszczek.
Mesela kariyer modundaki, e, yeni sezon planlaması gibi antrenman maçları yapıyorsunuz mesela.
Good contest between these two as they jostle for possession.
E, Çin'de veya Amerika'da, e, on bir milyon gol mü?
Cross coming in now. The ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle.
Yok. Çin'de veya Amerika'da bir turnuva düzenleniyor.
The defender got there first, though.
Siz yani normalde zaten takımlar gidiyor öyle. Ve bu turnuvaya katılırsanız da, e, takımınız işte belirli bir ücret alıyor ve bu ücreti siz transfer bütçenize ekleyebiliyorsunuz tabii turnuvayı kazanırsanız.
He goes for goal. He hit the shot following that goal kick. Well, I think they've practiced that one, and the opposition will be ready for it next time.
Evet arkadaşlar, ilk yarı yeterli bizim için.
The referee has signalled half time.
Şimdi bir isterseniz Bayanlar Ligi'ne bir göz atalım.
one nil here.
Bayanlar nasıl futbol oynuyor hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, Kadınlar e, Ligi'nde sadece şu anda iki takım var. Amerikan Birleşik Devletleri ve Almanya. Almanya'yı seçeceğim ben. Amerika ile yapsın. Evet, gelmedi bayanlarımız. Heh, geldiler. Kısa boylu bir ablamız geldi. Bir de solda tatlı bir bayan geldi. Evet, şimdi hemen direkt maç yapalım. Hiç ayarlara girmeyeceğim. Bakalım. Ben de çok merak ediyorum bayanları. Ne yapacağız? Bunu mu pas atacağız? Nereye atıyorsun be yavrum? Attık vallahi. Ona da attım. E, biliyorsunuz zaten FIFA'nın böyle şeyleri de var. Oyuna girmeden önce insanların canı sıkılmaması için böyle antrenman modunda vesaire.
And now it's time for the national anthems.
Bunlarla ekstra puan alabiliyorsunuz. Evet, şimdi bayanlar e, Bayanlar Ligi'nde maç yapıyoruz.
Here's how the German team line up today.
Bakalım.
Well, Martin, not the looking teams that shape up this way.
Tabii e, bayanlar takımlarında e, sevgili arkadaşlar e, öyle çok takım olmayacak.
Such a popular system, four two three one. Gives you a lot of stability. It gives you a lot of form, as you described above, good players.
on tane, on tane, e, on beş tane takım olabilir belki. Yani onu ben yirmi otuz tane olacağını zannetmiyorum.
It's a really potent system. And this is how the U S A line up.
Yeni yeni başladılar. Belki seneye lig yaparlar.
So, Alan, four four two? Yeah, I think it looks that way, Martin.
Yani dostluk maçı yapacaklarmış zaten.
Yes, it's the conventional shape. It's the one that the manager prefers.
Öyle bir duyum aldım ben. Lig ol- olmayacakmış galiba bayanlarla. O yüzden de e, sevgili arkadaşlar e, sadece dostluk maçları yapacağız öyle fantazi olsun diye. Evet, e, aslında yapılabilirdi. Niye yapmadılar ben de anlamadım.
Playing it to the goalkeeper.
Bu arada e, söz, söz konusu gelmişken e, Bayanlar Ligi ile yani bayanlarla erkekler maç yapamayacak sevgili arkadaşlar. E, bunu da ayarlamışlar. E, bence de yapılmaması iyi olmuş.
Here's Morgan. Good progress with this attack.
Yani ya, yapılınca ne olacaktı yani? Ben bunu anlamıyorum. Bu arada bayağı iyi geldiler.
Referee's pointing for a goal kick.
Çok ilginç değil mi ya? İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum ve çok sevindirici benim için. Böyle yeniliklerin olması gerçekten sevindirici ki benim hoşuma gitti gerçekten. Şu anda bayanları görmek çok acayip duygular içerisindeyim gerçekten.
Now, now Wamba!
Ee, düşünsenize hep e, erkekleri gördük bu oyunda yani. Ee, işte Aubameyang'ı gördük, Ronaldo'yu gördük, Messi'yi gördük.
Here's Leupolz.
Şimdi böyle bayanları görmek gerçekten çok hoş.
Loulardi. Leupolz.
Arkadaşlar ya şunu söyleyeyim.
Here's Wamba.
FIFA on altıda biraz şutları geliştirmişler. FIFA on beşte şutlarınızı orta sahadan çekince video direkt out'a veya e, biraz kalenin dışından çekince direkt dışarı çıkıyordu ki onu ayarlamışlar.
Played down the wing, keeping the wide attack going. Morgan. Really the goal.
Şimdi e, biraz daha şutlarımız daha iyi gidiyor. İyi yerine vuruyor. Hatta uzaktan goller falan arttırılmış. Onu da söyleyeyim. E, bu benim ilk girişim değil. E, bir kere daha girmiştim. Oyuna çok merak ettim. Çok bekliyordum çünkü FIFA on altıyı.
Morgan. Here's a cross.
E, en çok beklediğim oyunlardan bir tanesi ve geldi sonunda.
Evet, bayanlar olarak biraz ağır arkadaşlar bayanlar maalesef.
Side able to hold the ball very long here.
Ee, onu ayarlamışlar. Bayanlar gerçekten şu anda oynadığım kadarıyla bayanlar biraz ağır kaçtı bana.
Johnston.
Ee, erkeklere nazaranla mesela bir Aubameyang'la e, şurada üç dört tane oynadığım ablamızın hızı bir değil.
Well, there's no doubt, Alan, is there, that German women have the same strong competitive instinct and the same skills as the men do in their country. Very competitive.
Yani el insaf diyeceksiniz, Aubameyang'ın e, hızı doksan çünkü.
Start says he's offside here.
Yani genel anlamda e, İlkay'la da oynadım.
Of our future, got to a lot of other players in the match as well.
İlkay da daha hızlı bir futbolcu. Hani biraz sanki bayanlar ağır gibi diğer.
Keep a special eye on Alex Morgan, I guess.
Ama paslar falan olağanüstü derecede güzel.
Yeah, well, she comes into this game with a big reputation. As such, I'm sure the opposition camp is caught.
Bakayım buradan şut çekersem ne olur?
Well saved.
Kaleciler de biraz sanki bayanların e, diğer oynayışıma da göre söylüyorum.
That the threat, at least for the moment.
E, kötü arkadaşlar. Hani o kadar iyi değiller erkeklere nazaranla.
Holiday.
Bunları belirteyim. Evet, benim aktaracaklarım bu kadar sevgili arkadaşlar.
Nice return pass.
Oyun e, yirmi dört Eylül gibi bir sürede çıkacak galiba. Tam olarak bilmiyorum ama e, yani Eylül'de çıkacak oyun. E, arkadaşlar tam sürümünü oynayabilirsiniz. Gayet de güzel olmuş. Ben çok beğendim. Benim aktaracaklarım tekrardan söyleyeyim bu kadar.
Strong to break up the play.
Ee, herkese görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Gerçekten hoş bir oyun yapmış.
Melanie Leupolz.
İyi. Evet.
Alex Morgan.